Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve yorumlara çok yazmışsınız. İki parmak jiroskopsuz ayar yapar mısın abi yazmışsınız. Ben de yapacağım arkadaşlar. Girelim, ben üç parmak oyuncusuyum. iki parmakta ayarları yapacağım ama büyük ihtimalle ben kötü oynarım. Çünkü üç parmağa alışkın olduğum için. Ama siz iki parmağa alışkınsanız çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ve beş bin abonede de Royal Pass çekilişimiz vardır. Abone olup yorum atıp like atmayı unutmayalım. Ne gibi videolar istiyorsunuz, ne ayar videoları istiyorsunuz yorumlara da yazarsanız çok sevinirim. Başlayalım. Abicim ilk başta şu ateş butonunu büyütüyoruz. Burada oluyor. Sonra bunu büyütüyoruz. Kısa abi şunun şeylerini birazcık. Sonra bakın buradan dürbünü büyütelim. Daha kolay basmak için. Zıplamayı da büyütelim. Daha kolay olmak için. Tamam. Yatmayı da eğilmeyi de büyüttükten sonra şarjöre gelelim. Şarjörü de büyütüyoruz biraz. Tamam. Bunu birazcık şuraya koyuyoruz. Daha iyi basabilmek için. Bu da tamam. Şimdi sağa sola eğilme. Bu da çok önemli durum. Bunu buraya koyalım. Sonra bu var ya, bunları birazcık büyütüyoruz. Şunu da büyüt. Çapraz koymanız her zaman daha avantajlıdır bana kalırsa. Bunları sağa sola yatmayı. Daha iyi yatarsınız sağa sola. Tamam. Bunlar da tamam değil mi? Zaten iki parmak ayarı oldu gibi. Şunu biraz büyütüyoruz joystick'imizi. Bu da tamam. Şu an iki parmak ayarı oldu gördüğünüz gibi. Kodu da göstereceğim şimdi size, merak etmeyin. Dur, o değil. Evet. Kodumuzu da gösterdim buradan. Alın bakayım. S S alabilirsiniz. Tamamdır. Buradan çıkabiliriz. Evet. Şunu bir kaydedelim. Şimdi buradan bir çıkalım değil mi? Ben oynayamayacağım ama siz çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çok seri de oynayabilirsiniz. Durun. Şu yatmayı da birazcık şuraya alalım. Birazcık daha büyütelim. Kaydet de. Şimdi oldu işte bakın. Seri olmanız lazım sadece. Parmaklarınızın seri olması lazım. Parmaklarınız seri ise zaten kolay bir şekilde şey yaparsınız. Ben kötü oynuyorum ama iki parmak olduğum için siz çok rahat oynarsınız. Ben jiroskopu da kapatacaktım değil mi? Jiroskopsuz olacaktı. Kapattım jiroskopu da gördüğünüz gibi. Şu an jiroskop yok. Jiroskop olmadığı için de size bir özel hassasiyet ayarı da yapacağım. Merak etmeyin. Ama siz de bunları tabii ki deneye deneye yapacaksınız telefonunuzda. Ben şu an deneye deneye yapacağım. Bunu kaydettik değil mi? Şöyle, şöyle yüz altmışa çek. Bluetooth yükle. Aa, ne yaptık lan, bu kaçtı? altmışlardaydı. Tamam. Bluetooth yükledi. Tamam. Sonra bunu böyle üç yüze çek. Apply. Tamam, düzeldi. Bunu yapacağız. Şimdi ilk başta ateş etme animasyonunu biraz şey yapmamız lazım. Biraz yavaş. Bunu deneye deneye yapacağız işte. Kamera hassasiyeti biraz çek, yetmiş seksen olsun. Ateş etme animasyonu da çok önemli. Bu da seksen olsun. Bir deneyelim.
Daha iyi oldu. Şuradan deneyelim. Mermi bitti. Şuradan bir lazer çekebilir miyim artık? Eyvallah. Tamam. Böyle. Şuradan mermi alalım M dördümüze. Birazcık daha mermi alacağız. Hassasiyet ayarlarını yavaş yavaş deneye deneye yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet, gördüğünüz gibi seksen idealmiş bizim için. seksende sıkıntı yok. Şimdi o zaman biz buradan bir altı x, üç x alalım. üç x'i taktık M dörde. Bakalım üç x hassasiyetin nasıl oluyor mu? Bu da oluyor. Bu da güzel arkadaşlar. Alışırsanız manyak oynarsınız. Tamam, şöyle bir altı x'e geçelim. Birazcık şey yapmamız lazım. Arttırmamız lazım. Ateş etme animasyonu. on dört bizim için ideal bence. Evet. Bunun da tamam. Ne kaldı şimdi? dört x'i deneyelim bir de. dört x de çok önemli çünkü. Geldik, eğildik. Bakalım dört x nasılmış. dört x de iyi. İdare eder yani. Tabii ki iki x'i de deneyelim. iki x de kullanıyorsunuz illaki. Evet. Evet. Arkadaşlar hassasiyet ayarlarımızı da şuradan hemen size göstereyim. İnelim aşağı doğru. Yavaş yavaş iniyorum. S S'de alabilirsiniz. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Hassasiyet ayarları tabii ki bu benim telefonuma özel. iPhone sekiz arkadaşlar benim telefonum. Boyutları aynıysa bu ayarı yapabilirsiniz. Ama boyutları aynı değilse siz de böyle deneye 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 yapabilirsiniz çok kolay bir şekilde. Tamam, ben hemen şöyle eski hassasiyet ayarıma getireyim. Evet, getirdik. Sonra jiroskopumu da şuradan açayım. Çünkü ben daima açık oynuyorum. Kontroller. Şunu da bir parmak, üç parmağı uygula, çık. Evet arkadaşlar, ben hassas, yani ayarlarıma geçtim. üç parmak ayarları istiyorsanız zaten üç parmak hem jiroskoplu hem de jiroskopsuz videolarımız şu an kanalımızda yayında. beş bin abonede Royal Pass çekilişimiz var dediğimiz gibi. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Ve iki parmak jiroskoplu ayarları istiyor musunuz? Yani hassasiyet ayarları falan yapalım mı size? İstiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.